Mesela
Evet sayın seyirciler. Fatih bugün yeni bir rekor denemesi yapacak. İşte Fatih görüntüleri. İşte burun deliği. Evet Fatih, evet olay şahidi Erturk Aytan. İşte sakalları, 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 sakalları.
Olay arkadaşlar olay arkadaşlar senin aptal cıvızın yani böyle olmaz ki.
Evet Fatih konsantre oldu.
Böyle olacak. Bunu tek peki.
Şimdi olaya başlıyor. Bir double köfte burgeri tek ısırıkta yutacak. Önce olayı hazırlıyor.
Yavaştan hazırlanıyor.
Rakibini süzdü, kofte. Fatih rezil olacağız. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Papa'yı Müslümanlığa davet etti.
Allah'a davet ediyorum. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve la
Evet.
Yürü be.
Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Evet, Fatih rakibini
Evet, Fatih rekor denemesine başladı.
Fatih Fatih'ten bir kontra atak.
Rahat, çok rahat. Çok rahat yiyor. Fatih sağdan geldi, attı ağzına. Yok artık. Yok artık LeBron James.
İnanamıyorum. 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 Bunlar böyle neler?
Gerçek mi bu sahne?
<laughs> İnanamıyorum. İnanamıyorum. Üstüne Ortam koptu. Fatih üstümüze sirkeliyor.
Çekil oğlum.
<laughs> Olay Olay şahidi Erturk Aytan kaçıyor. Evet. Kaçıyor. Evet, Fatih inanılmazları başardı. Evet. Kamerayı poz atar mısın Fatih?
Fatih sana
Fatih'ten kameraya bir poz bekliyoruz. İnanılmaz görüntüler.
Yuttun lan harbiden helal olsun.
Türkiye böylesini bir daha göremez. Ayı Boğan, huzurlarınızda Ayı Boğan Fatih. <laughs>
Bir de bile o bir olacak bir sahne. Her zaman olmaz.
Abi.
Tam bu kadar.